Bengü Yaylası'nda Samsun Bafra Bengülüler Derneği tarafından düzenlenen yirmi ikinci Geleneksel Karakucak Güreş Şenlikleri nefesleri kesti. Güreşleri eski Gençlik ve Spor Bakanı AK Parti Samsun Milletvekili Suat Kılıç, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, Bafra Belediye Başkanı Zihni Şahin, Canik Belediye Başkanı Osman Genç, AK Parti Bafra İlçe Başkanı Tuncay Yurduseven, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, iş adamları ve yurt içi ve yurt dışından binlerce vatandaş takip etti.
Bakın her taraftan geldik, buradayız. Çünkü Bengü'nün tarihi var. Bengü'nün geçmişi var. Az evvel dedim ya, Bengü'de bu toprakların Allah tapu senedi var, tapu.
Bu güreş organizasyonu burada daha teşkilatlanmış bir altyapıda olacak. Biz daha güzel imkanlar buraya getireceğiz.
Ağalığı iki yüz bin lirayla İlyas Yahşi'nin kazandığı güreşlerde Yalçın Sözen tüm rakiplerini yenerek baş pehlivan oldu.
üç dört dönem ağalık yapmış. yirmi ikinci geleneksel Karakucak güreşlerinin bu yılki ağası İlyas Yahşi olmuştur.
Bafra Bengü ve Civar Köyleri Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Bekir Keskin, katılımcılara teşekkür ederek bu geleneği gelecek nesillere aktarmak için ellerinden geleni yaptıklarını söyledi.
Bu yıl yirmi ikincisini düzenlediğimiz Karakucak Güreş ve Yayla Şenliklerinin e, şu andaki e, son haline geldik. Katılımcılarımızın hepsine teşekkür ediyorum.